Sıvıların buhar basıncı sıcaklıkla ters diyor. Grafiğe bakıyorum. Grafik bayır yukarı, doğru orantı grafiği gitti. Aynı sıcakta buhar basıncı E 35 dereceye bak. En büyük sudur diyorlar. Suyun ki en aşağıda. Dış basınç arttıkça buhar basıncı azalır diyor. Sıcaklık buhar basıncı arasında bir grafik var ki dış basınçla buhar basıncının alakası yok. Aynı sıcaklıkta baktığımda buhar basıncı en yüksek olan dietil eterse evlat, bu adam nedir? Uçucudur. Uçucuysa bir sıvı moleküller arasındaki çekim kuvveti büyük değil, küçüktür. Suyun buhar basıncı neydi? En düşüktü. Ne demek o zaman? En az uçucu olan kim? Su. O zaman moleküller arasındaki çekim kuvveti diğerlerine göre hayvan gibi büyük olan kim? Su. Kaynama noktasıyla moleküller arası çekim kuvveti ne orantılı? Doğru orantılı, yapıştır.